Sevgili arkadaşlar merhabalar. Sosyolojiye giriş ünitemizin son soru çözüm videosuyla karşınızdayım. Bu videomuzda sosyolojinin doğuşuna etki eden faktörleri ve sosyolojinin bağımsız bir bilim haline gelmesinde katkıda bulunan sosyologları göreceğiz. 10 soru bizi bekliyor. Hadi başlayalım. İlk sorumuz. Yukarıdaki açıklama aşağıdaki düşünürlerden hangisiyle ilişkilidir demiş. İlk kez sosyoloji terimini kullanan, sosyolojinin kurucusu olan, sosyoloji bilim haline getiren kimdir diye soruyor. Tabii ki Auguste Comte'dur diyoruz ve ikinci soruya geçiyoruz. İkinci soru, buna göre sosyolojinin ortaya çıkmasında aşağıdakilerden hangisinin etkili olduğu söylenemez. Bakalım, sosyolojinin bilim olarak kurulmasında 16. yüzyıldan itibaren doğa bilimlerinde ve felsefi düşüncede yaşanan gelişmeler etkili olmuştur. Ayrıca sanayi devrimiyle birlikte Avrupa'da köklü ve hızlı sosyal ekonomik değişmeler yaşanmış. Kentler ve işçi sınıfı ortaya çıkmış. Fransız devrimi ise Avrupa'nın siyasal ve toplumsal yapısında büyük yıkıcı etkilere sebep olmuştur. Sanayi devrimi sonrası ortaya çıkan toplumsal bunalım Fransız ihtilali ile daha da artmış ve bu da toplumun incelenmesi gerektiğini ortaya çıkarmıştır. Ayrıca entelektüel bilim adamlarının varlığı, özgür düşünce ortamının olması sosyolojinin doğuşuna etkide bulunmuştur. Şimdi söylenemez olanı bulalım. Doğa bilimleri yaşanan pozitif gelişmeler sosyolojiyi ortaya çıkarmış mıdır? Evet hocam, ortaya çıkarmıştır. Bakın burada söylüyordu, doğa bilimlerini altını çizelim. Bursa'ya bakalım. Köklü hızlı sosyal ve ekonomik değişmeler olmuş mudur? Olmuştur. Toplumsal bunalımla birlikte toplumun incelenmesi gerekliliğine ihtiyaç duyulmuş mudur? Evet hocam. Özgür düşünme ortamı, entelektüel bilim adamlarının varlığı etkili olmuş mudur? Evet olmuştur. Peki insanların temel ve ortak ihtiyaçlarını giderme isteği sosyoloji ortaya çıkarmış mıdır? Tabii ki hayır. Cevap Edirne. Üçüncü soruya geçiyorum. Parçada sözü edilen Türk sosyolog aşağıdakilerden hangisidir? Liberal sosyolojisini ülkemize getiren, Türkiye'de liberal düşüncenin etkili savunucusu olan ve toplumun temelinde bireyi gören, cemaatçi topluluğunun bireyi baskıladığını düşünen, bireyin girişimci ve özerk olmasını savunan, aynı zamanda yerel yönetimleri savunan, ademi merkezci anlayışı savunan bizim sosyoloğumuz kimdir? Tabii ki Prens Sabahattin'dir diyor ve dördüncü soruya geçiyorum. Bu düşünceler ile sosyolojinin bilim olmasına katkıda bulunan düşünür hangisidir? Sanayi toplumlarının sorunlarına yönelmiş kurucu sosyologlardan birisidir. Onun sosyolojisi sahaya inen toplumsal olguları etraflıca inceleyen bir sosyolojidir. Ona göre sosyal düzensizlik sanayi toplumlarının zorunlu bir parçası değildir. Pekala toplumsal reformlarla modern toplumun içine düştüğü anomali hafifletilebilir. Bu güzel bir kavram, kalsın. Bu nedenle o toplumu istikrara kavuşturacak pratik çalışmalara yönelmiştir. İş bölümü, uzmanlaşma, dinsel inançlar, toplumsal ilişkiler, dayanışma gibi olgular üzerinde durmuştur. Bu kavramları kullanan ve bu kavramlar üzerinde duran kişi kimdir? Tabii ki hocam Emile Durkheim'dir diyor. 5. soruya geçiyorum. Aşağıdakilerden hangisi sosyoloji biliminin doğmasındaki etkenlerden biri olarak belirtilemez demiş.
Biz bir önceki soruda sosyolojinin doğuşunu etkileyen faktörleri okumuştuk değil mi? O halde direkt şıklara geçelim. Fransız devrimi sayılır mı? Sayılır. Sanayi devrimi sayılır ki sosyolojinin doğuşuna etki eden iki temel en önemli faktördür hatta. Bilim ve teknolojik yenilikler tabii ki hocam. Kentleşme tabii ki hocam. Peki tarımdaki verimlilik artışı ya da düşüşü? Hayır hocam diyelim ve diğer sorumuza geçelim. Neymiş? Yukarıdaki açıklama diyor. Sosyolojinin bilim olarak ortaya çıkışını hazırlayan etkenlerden hangisiyle ilişkilidir diyor. Yine sosyolojinin doğuşuyla ilgili bir soru. 1789 yılında yaşanan Fransız devrimi mevcut toplumsal düzenini ortadan kaldırırken büyük bir karmaşaya neden olmuştur. Avrupa'nın siyasal ve toplumsal yapısında büyük yıkıcı etkilere sebep olmuştur. Bu karmaşayı açıklama ve ortadan kaldırma isteği ile birlikte toplumda yaşanan değişimler üzerinde etkili olma çabasını da beraberinde getirmiştir. Bu durum topluma duyulan ilgiyi de arttırmış, sosyolojinin bilim olarak ortaya çıkmasında hızlandırmıştır. Yani Fransız devrimiyle ilgili ne olmuş hocam? Siyasal ve toplumsal bir değişiklik olmuş. Bu toplumsal kargaşayı da ortaya çıkarmak için sosyolojiye ihtiyaç duymuştur. Peki biz bunu siyasal bilimlerle ilişkilendirebilir miyiz? Kesinlikle. Kentleşme ondan bahsetmedi. Sosyolojinin doğuşla ilişkilidir ancak parçada da ilgili bir durumu görmüyoruz. Bilimin gelişmesi? Hayır hocam. Sanayileşme ve kapitalizm? Evet, sosyolojinin doğuşuna etki etmiştir ama parçada bundan bahsedildi mi? Hayır hocam. Özgürlük ve eşitlikle ilgili bir şeyden bahsedildi mi? Hayır hocam. Cevap Adana'dır. 7. sorumuz gelsin. Sosyolojinin bir bilim olarak ortaya çıkmasında yukarıdakilerin hangisinin etkili olduğu söylenebilir? Şimdi şunu hep gördük mü? Sanayi devrimi. Evet. Fransız devrimi. Evet. Peki doğa bilimleri ve felsefi düşüncedeki gelişmeleri de gördük mü? Gördük. O halde 1, 2, 3 diyebilir miyiz? Diyebiliriz hocam. 8. sorumuz gelsin. Bu düşünceler ile sosyolojinin bilim olmasına katkı sağlayan düşünür diyor aşağıdakilerden hangisidir? Tarih iki temel sınıfın çatışmasına sahne olan bir süreçtir. Bu da üretim araçlarına sahip olan sınıf ile üretim araçlarına yoksun olan sınıftır. Sınıf çatışması kavramını kullanan sosyoloğumuz kim hocam? Bilemedik mi? Düşünelim bir. Ne diyor? Üretim araçlarına sahip olan, üretim araçlarından yoksun olan. Yani burjuvazi ile işçi sınıfı, yani proleter, yani zengin ile fakir ya da zengin ile hocam işçi sınıfı ayrımını yapan, buradaki çatışmadan bahseden ve aynı zamanda bu çatışmaların beraberinde getireceği durumu ortaya koyan kimdir? Tabii ki Karl Marx'tır. 9 sorumuz gelsin. Bu paragraf aşağıdakilerden hangisine ilişkin bir açıklamayı içermektedir? Durkheim'e göre bir toplumda nüfus arttıkça yaşamak için verilen mücadelede şiddetlenmektedir. Toplumsal farklılaşma nüfus artışının getirdiği sorunlara barışçı bir çözümdür. Bu yolla aynı işlerde yarışma ortadan kalkmıştır. Bireyler başka başka meslekler edinerek farklı görevleri yerine getirirler. Böylece her birey ayrı ayrı çalışarak diğer bireylerin hayatına katkıda bulunur.
Yani biri tesisat işlerini yapar, biri marangozluk yapar, biri sanayi işine bakar, biri öğretmenlik yapar, biri doktorluk yapar, biri hemşirelik yapar. Dolayısıyla ne yaparlar? Bu bireyler bir başkasına ihtiyaç duyarlar ve bu bireyler birbirleri arasında bir dayanışma oluştururlar. Yani ihtiyaç duydukları yerleri bir diyelim fırıncıdan alır. Diyelim bir ihtiyacı vardır tesisatçıya gider, bir ihtiyacı vardır sanayiye gider. Dolayısıyla ne yapmış olur? Bir organik dayanışma meydana getirmiş olur ki kentlerde var olan durumda, günümüzde var olan durumda böyle bir dayanışmadır. Şimdi şıklarda bunu bulalım. Adana mekanik dayanışma, hayır hocam mekanik değil, organik dayanışma bulacağız. Bursa organik dayanışmanın ortaya çıkması mıdır? Evet hocam, aranılan cevap budur. Son sorumuza artık geçelim. Bu parça aşağıdakilerden hangisini örneklendirir demiş. Max Weber'e göre toplumsal ilişkilerde en çok etki eden iki kurum varmış. Bunlar din ve ekonomidir. Ona göre din ekonomik yapı üzerinde önemli ölçüde etkide bulunurken ekonomik yapı da din kurumu üzerinde etkide bulunur. Weber'in bu iddiasını ne yapmış? Protestan Ahlakı ve Kapitalizm Ruhu adlı kitabında açıklamıştır. Yani din kurumu ekonomiye etki ederken ekonomi kurumu da dine etki etmektedir. İkisi arasında karşılıklı bir etkileşim var diyor. Dolayısıyla bunu şıklarda bulalım. Toplumsal olaylar zamanla değişir. Değişmeden bahsetmedik. Değişmeyen olay bahsetmedik değişimden. Toplumsal olaylar karşılıklı etkileşim içindedir diyebilir miyiz? Diyebiliriz. Cevap Ceyhan'dır. Bu sorumuzla birlikte sosyolojiye giriş ünitesinin soru çözümünü bitirmiş olduk. Bir sonraki ünitede görüşmek üzere. Hoşça kalın.